Hoş geldin. Hoş bulduk. Annem iyi mi? Ben bir annemi göreyim.
Benim odamda yatıyor.
Uyuyor. Merhaba babaanne.
Yapıyorum ya zaten. Hiç konuşmuyor.
Ee, bir şey anlattı mı? Ne olmuş?
Yok. Hiçbir şey anlatmadı.
Babam dövmüş işte belli.
Nereden biliyorsunuz?
Ben bugün okuldan gelirken babamla yolda karşılaştık. Bizim evden doğru geliyordu.
Yüzünü görmen lazım. Ya mor her yer.
Ne?
Ben senin için çok üzülüyorum anne. Bir sabır verin ablam. Anne ablam, babaannem. Hepimiz çok üzülüyoruz. Çabuk iyileş anne.
Annem ne zaman ağlasa, akan gözyaşlarının suçlusu sanki bendim. Göğüs kafesimin orta yerine kurşun gibi ağır bir suçluluk, eziklik duygusu otururdu. Ben ağlasam o benim derdime çare bulurdu. Ama o ağladığı zaman benim elimden bir şey gelmiyordu. Çaresiz kalıyordum. Hayatın her sillesine karşı tek başına duran, kimseciklerin bilmediği bir savaşın kahramanı olan bu kadını çok seviyordum. Onu otuz kadar seviyordum. Çünkü bildiğim en büyük sayı otuzdu. Bugün daha fazlasını biliyorum. otuz bin, otuz milyon, otuz katrilyon. Ama anneni ne kadar çok seviyorsun diye sorsanız yine otuz derim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.